Rüyada diş görmek, düşündüğümüzden çok daha derin anlamlar taşır. Dişler, rüyalarda sadece ağız sağlığımızı değil, hayatımızdaki önemli detayları ve aile bireylerini de simgeler. Dişle ilgili rüyalar genellikle bir uyarı, haberci ya da ailemizle ilgili bir mesaj olarak yorumlanır. Özellikle dişin dökülmesi, kırılması veya çürümesi bilinçaltımızdan gelen önemli bir işaret olabilir. Hangi dişin ailede kimi temsil ettiğini ve bu sembollerin neye işaret ettiğini bilmek, rüyalarımızı daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Şimdi rüyada diş görmenin temel anlamlarını ve olası mesajlarını birlikte inceleyelim. Rüyanızda sağ taraftaki dişleriniz, ailenizin yaşlı ve bilge büyüklerine işaret eder. Onların sağlığı ve varlığıyla ilgilidir. Sol taraftaki dişler, ailenizdeki gençlerle ilgili önemli bir mesaj taşır ve uyarıcıdır. Üst dişler, rüyalarda baba tarafınızı, babanızı ve o soydan gelen tüm akrabaları temsil ederler. Alt dişler, tahmin edebileceğiniz gibi anneyi ve anne tarafı akrabaları simgelerler. Rüyada dişler kırmızı, sarı, pembe veya mor renkte ise bu büyük sıkıntıların ve beklenmedik sorunların habercisidir. İki ön dişin tavşan dişi gibi uzaması bir akrabanın zenginleşeceğine ve ailede mutluluk yaşanacağına işarettir. Eğer rüyanızda bembeyaz dişlerinizin döküldüğünü görüyorsanız, bu maddi konularda daha dikkatli olmanız gerektiğine dair bir uyarıdır. Harcamalarınıza ve bütçenize özen göstermeniz gerekebilir. Azı dişlerinin dökülmesi, aile içinde yaşanacak sorunlarda size büyük ihtiyaç duyulacağına ve desteğinizin önemli olacağına işaret eder. Eğer çürük dişi kendiniz çekiyorsanız, bu rüya zorlukları aşacağınız ya da bir hastalığı atlatacağınız anlamına gelir. Bu süreçten daha güçlü ve tecrübeli çıkarsınız. Özgüveniniz artar ve kendinize olan inancınız pekişir. Sarımsı bir dişin elinize düşmesi, aileden birinin hastalanacağına ve dikkatli olunması gerektiğine dair bir uyarıdır. Sarımsı diş ağzınızda kalıyorsa, bu durum önemli bir gelişmeye veya habere işaret eder. Rüyada siyah ve çürük dişler görmek, tüm sıkıntılarınızın sona ereceğine işarettir, sevinçle karşılanır. Birden fazla siyah dişin ele düşmesi, bir davette hakkınızda dedikodu yapılacağına işarettir.
Rüyada diş ağrısı çekmek ya mutlu bir haber alacağınıza ya da acı bir söz duyacağınıza işarettir. Diş çektirmek veya dökülmesi, hayatın yeni tatlarını keşfedeceğinizi ve sıkıntıların biteceğini gösterir. Ağzınızda hiç diş kalmadığını görmek, çok uzun bir ömür süreceğinizin müjdesidir. Rüyada diş fırçalamak, manevi bir arınma ve sağlıklı bir yaşam müjdesidir. Bugün rüyada diş görmekle ilgili önemli mesajları ve anlamları birlikte keşfettik. Rüyalarımız, bize yol gösteren ve hayatımızı anlamlandırmamıza yardımcı olan özel işaretler taşır. Unutmayın, her rüya kişisel bir yolculuktur ve onları anlamak kendimizi daha iyi tanımamıza yardımcı olur. Umarım bu video rüyalarınızı yorumlarken size rehberlik etmiştir. Siz de yorumlara rüyanızı yazarak bir sonraki videoda hangi rüyayı yorumlamamızı istediğinizi belirtebilirsiniz. Hepinize hayırlı rüyalar ve aydınlık geceler dilerim. Hoşça kalın.